TÜRKİYE - BİRLEŞİK ARAP EMİRLİKLERİ İLİŞKİLERİ AK Parti'nin iki önemli ismini karşı karşıya getirdi. Grup Başkan Vekili Cahit Özkan Abu Dabi yönetimini eleştirdi. Sözcü Ömer Çelik'ten de tepki geldi.
Birleşik Arap Emirlikleri ile buzlar erirken iktidar cephesinde sürpriz polemik yaşandı. AK Parti Meclis Grup Başkan Vekili Cahit Özkan'dan baktılar ki Türkiye'ye diz çöktüremiyorlar, teslim oldular çıkışı geldi. Sözcü Ömer Çelik sosyal medyadan itiraz etti, beyanları partimizin görüşlerini yansıtmamaktadır dedi. 15 Temmuz hain darbe girişiminin finansörü olmakla suçlanmıştı o ülke. İlişkiler o tarihten bu yana buzdolabındaydı. 2021'in ikinci yarısından itibaren önce temaslar başladı, ardından liderler karşılıklı ziyaret gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşik Arap Emirlikleri lideri El Nahyan'ın hayatını kaybetmesi nedeniyle taziye ziyaretinde bulunacağını da açıkladı. Ömer Çelik, Cahit Özkan'a yanıt olarak ilişkiler iki ülke liderlerinin ortak iradesiyle karşılıklı güven ve saygıya dayalı olarak ilerlemektedir mesajı paylaştı. Yeni haftanın ilk mesai saatlerinde Özkan'ın görevinden alındığı iddia edildi. Danışmanı ise iddia doğru değil, görevine devam ediyor açıklaması yaptı.
Türkiye'yi çok daha hızlı ulaştıracağına inanıyorum.